Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Namaz, İslam dinince belli kurallara göre günde beş vakit yapılması Müslümanlar üzerine farz kılınmış olan ve İslam'ın beş şartından birini teşkil eden ibadettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifinde namazın dindeki yeri, başın vücuttaki yeri gibidir buyurmasına rağmen namazı kılmamak için hangi bahaneleri sık sık kullanıyoruz sizler için derledik. bir. Üşengeçlik. Öncelikli olarak namaz hiç bitmiyor, günde beş defa ağır geliyor gibi cümlelerin şeytanın bir fısıldaması olduğunun farkına varmamız lazım. Unutmayalım ki şeytan bize lezzetli, güzel, mükafatı çok ve aslında hiç de ağır olmayan Allah'ın emirlerini zor ve ulaşılmaz gösterir. Eğer şeytandan bir kışkırtma seni dürterse hemen Allah'a sığın. Şüphesiz O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Vesveseyi yenmenin ilk adımı onun şeytandan geldiğini bilmektir. Bunu idrak edip Allah'a sığınırsak ve görev bilinciyle ibadetlerimizi yerine getirirsek Allah da bize mutlaka yardım edecektir. Nefsin dediklerini değil, gerçekleri düşünmemiz lazım. Mesela çok vakit alır gibi görünen namaz günde toplam bir saat ediyorsa üşenmenin bir manası kalmıyor demektir. Bizlere ebedi bir ömür vaat eden Rabbimiz için bir saat çok olmasa gerek. Sürekli aynı şeyler olduğunu bahanesiyle namazdan usanç duyan bizler her gün yemek yemekten, su içmekten, uyumaktan, nefes almaktan vesaire usanç duymayız. Nasıl ki bedenin ihtiyaçları bunlarsa, ruhun ihtiyacı da ibadetlerimizdir. İhtiyacımız olan bizim yararımıza bir meseleden usanç duymamak gerekir. İşte bunları idrak edip tefekkür ederek üşengeçliği azaltma yolunda adım adım ilerleyebiliriz. iki. Ertelemek. Ebedi olmayan bu dünya hayatımızda özellikle ibadetler hakkında yaşlanınca yaparım, pazartesi başlayacağım, Y G S, L Y S sınavından sonra kılacağım gibi bahaneleri nefsimizden duyabiliyoruz. Ölüm saatimizi hiçbirimiz bilmiyoruz ve bu ertelemenin de sonu gelmiyor. Öyleyse bizlere emredilen ibadetleri emredilen vakitlerde yapmamız lazım gelir. Her an ölebilecek yaşta olan bizler her daim de hazırlıklı olmalıyız.
Düşünelim ki bizler bir hastane randevusunu, arkadaşlarla buluşma etkinliklerini vesaireyi ertelemiyoruz. Hatta kaçırmıyoruz. Peki bizleri en güzel şekilde yaratan Rabbimize karşı olan sorumluluklarımızda ne kadar hassasız? üç. Hastalık. Hastalık namaza engel değildir. Hatta bedenin, ruhun zayıf düştüğü bu dönemde bizlere motivasyon ve güç verir. İslam'da zorlama yoktur. Bu yüzden de hastalık gibi bazı hallerde bize ibadetleri kolaylaştıran ehliyetler vardır. Mesela ayakta duramayan hasta namazı oturarak kılar. Oturamayan da yatarak ima ile kılar. Bu kadar insanı ve onun hallerini düşünen ve gözeten bir dine karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek de hepimize farzdır. Zor da değildir. Ayrıca hastalıkta şifayı beklediğimiz yaratıcımıza karşı zor olmayan, aksine ruhumuzu ve kalbimizi besleyen ibadetlere özen göstermek önemlidir. Nitekim Allah kimseyi gücünün yettiğinden başkasıyla mükellef kılmaz. dört. Ortam. Namaz kılamamanın en yaygın bahanelerinden biri de ortamdır. İş yerinde, okulda vesaire abdesthane yok, temiz değil gibi söylemler oldukça meşhurdur. Unutmayalım ki iman varsa imkan da vardır. İnsan isterse her ortamda, her yerde namaz kılacak yer bulabilir. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.